Herkese selamlar, ben Yusuf. Kanalın ilk videosu on iki Nisan iki bin yirmi tarihinde yayınlandı. Az önce videoya girişte gösterdiğim video ise herkese açık olan kanalın ilk videosu. O da on yedi Temmuz iki bin yirmi tarihinde yayınlandı. Kanal açtığımızdan bu yana tam olarak üç yıl geçti ve bu süreçte toplamda iki yüz otuz bir tane video ürettik. Bunların yüz yetmiş beş tanesi uzun video formunda, otuz üç tanesi canlı yayın formunda ve yirmi üçü ise shorts videoları. Tabi sadece bu da değil, web sitemde blog yazıları paylaştım. Aynı zamanda haftalık bültenleri de sizlerle paylaştım. Ve son birkaç aydır Pleroma ve Twitter'da da sizlere teknoloji konularında yazı dizileri paylaşıyorum. Bayağı uzun bir yol kat ettik bu süreç çerçevesinde. YouTube'a başladığımda para kazanmak için veya ömür boyu bunu yapmak için başlamadım. O sıralar korona dönemine denk gelmişti ve konuşmayı ve bir şeyleri basitleştirerek anlatmayı seven birisi olarak kamera karşısına çıkıp sevdiğim konular hakkında sizlere bir şeyler anlatmak istemiştim. İlk başladığım zamanlar bu tarz videolar izlenmez diye çok yorum almıştım. Zaten bunu sadece sevdiğim konuları size aktarmak olarak yaptığım için o zamanlar çok umursamıyordum açıkçası. Daha sonrasında yayınlamaya devam ettikçe mahremiyet, güvenlik ve özgür yazılım konularında gerçekten de bir istek olduğunu görmeye başladım. Dahası üç yıl süre zarfında bir sürü video ürettik, dediğim gibi iki yüz otuz bir video ve sizlerden bu videoların hayatınızı değiştirdiği konusunda daha fazla sorgulayan, daha fazla bilinçli olan bireyler olduğunuz konusunda bana mailler, yorumlar geldi ve bu noktada aslında tam olarak doğru yolda olduğumuzu anladım. Çünkü aslında yaptığımız şeyler boşa gitmiyor, birilerinin hayatına dokunuyor demek oluyor bu. Birileri yazılım konusunda, teknoloji konusunda daha fazla bilinçli oluyor ve özgür yazılım felsefesi aslında sadece sizi teknoloji konusunda daha bilinçli olmaya itiyor değil, günlük hayatınızda da birçok konuda daha fazla bilinçli olmaya başlıyorsunuz. Bugünse on bin aboneye ulaştık. Tabii bu psikolojik bir numara. on binin üstüne çıktık artık, iki haneli oldu sayı. Bugüne kadar videoları beğenen, paylaşan, yorum atan, düşüncelerini belirten ve maddi destekte bulunan herkese çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bugünden sonra nasıl devam edeceğimizi soracak olursanız haftada iki uzun video ve iki shorts video yayınlayacağız. Aynı zamanda pazar günleri teknoloji raporu gelecek ve pazar akşamları sekiz buçukta yaptığımız canlı yayınlara da devam edeceğiz. Uzun zamandır yapmak istediğim şeylerden birisi ki bunu canlı yayında da beraber konuşuyoruz. Konuk alıp sohbet etmek. Bunu daha önceden Dave Taht ile bir videoda yapmıştım. O videoyu hepiniz beğenmiştiniz. Bunu İngilizce yapmak birazcık daha zor oluyor tabii çünkü altyazı falan geçmek gerekiyor ama bu sene bunu yayın programımıza dahil etmek istiyorum. Biraz daha fazla konuk alıp Yusuf Show'u gerçekleştirmek istiyorum. <laughs> Ve tabii ki her zaman sizin yorumlarınızı, önerilerinize açığım. Zaten canlı yayınlarda sürekli konuşuyoruz. Sizin geri bildirimleriniz benim için çok önemli. Her ne kadar bir konu hakkında kötü hissediyorsanız lütfen bunu da bana bir şekilde ulaştırın. Bütün yazdığınız mailleri ve yorumları okuyorum. Hatta bu noktada katıl üyesiyseniz ayda çekeceğimiz bir videoyu da belirleyebiliyorsunuz. Video başından da görebileceğiniz üzere on bin aboneyi kutlamak için buluşma düzenleyeceğiz. Bunu zaten uzun süredir konuşuyorduk. Yalnız artık buluşma şu an Nisan'ın ortasındayız. Mayıs'ın sonuna doğru olacak. Mayıs'ta da seçimlere denk geliyor. O süre zarfında da yapmak istemiyorum. Seçimlerden sonra Mayıs'ın sonuna doğru bir buluşma yaparız. Hem havalar da çok daha güzel olur. Tabii buluşma İstanbul'da olacak ve bunu nasıl yapacağımız konusunda anket yapmamız gerekecek. Eğer ki gelecek kişi sayısı çok fazla olursa özellikle bir mekanla anlaşmamız gerekebilir. Yani toplam on yirmi kişi olursak sorun değil ama bunun üstüne çıktığımız zaman bir yerle anlaşmamız gerekebilir ki anlaştığımız noktada da bir giriş ücreti olabilir. Yani ben para kazanmak istemiyorum bu konudan, <laughs> sadece sizlerle sohbet etmek istiyorum. Tabii katılacak kişi sayısına bağlı, dediğim gibi bunun için anket yapacağız. Böyle bir şey olursa da zaten size kesinlikle duyuracağım bunu.
Araştırırız, bakarız, düzgün bir yer buluruz bu noktada. Topluluk sekmesini takip edin. Orada ilerleyen zamanlarda bu konu hakkında bir anket açacağım ve gelecek kişi sayısına bağlı olarak beraber oturup muhabbet edeceğiz, tanışacağız. Zaten her hafta canlı yayın yapıyoruz ve her ayda sizin kamerayla ve mikrofonla yüzlerinizi görüyorum. Ama bu sefer de bunun bir üst seviyesine çıkıp fiziksel olarak buluşmuş olacağız. Tokalaşırız, sarılırız artık. <laughs> on bin aboneyi kutlamak için ikinci yapacağımız şey ise bu hafta pazar günü saat sekiz buçukta yapacağımız yayında beraber eski videoları izleyeceğiz. <laughs> İlk videoları bir izlemek istiyorum, güleriz. Daha sonrasında ise soru cevap yapıp her zamanki gibi muhabbet edeceğiz. Dolayısıyla bu hafta pazar günü saat sekiz buçukta hepinizi yayına beklerim. Evet dostlar, bu videoda da benden bu kadar. Tekrar bugüne kadar olan desteğiniz için yorumlar, beğeniler, destek yorumlarınız, eleştirileriniz, pozitif yorumlar, bazen yapıcı eleştiriler geliyor negatif olarak. Onlara da çok müteşekkirim. Dediğim gibi sadece pozitif olan yerler değil, negatif olan yerlerde de söylüyorsunuz güzel bir dille. Maddi destekçilerimiz, bugüne kadar bir sürü maddi destekçimiz oldu. Hepinize çok çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.